Ay.
Mira eli
Evet. Yapalım hadi. El sıkış.
İlk şey el şey yapalım değil mi?
Evet. Yapalım hadi.
Bir şey yapmıyoruz biz. Değil mi?
Masanın üstüne çıkmayın. Gerisi önemli değil.
Değil mi Meyra?
Benim sağlığınıza bir şey gelmez.
Evet.
Biz bir şey yapmıyoruz.
Bak. Şaka yap. Şaka mı? Evet yaptım ben.
Ben de yaptım bak.
Şaka yaptım.
Aa, elim kanıyor.
Aa, kolum acıyor.
Aa, ka- elim kanıyor.
Aa, şaka yaptık.
Şaka.
Ha, plan yaptık.
Bir sigara içeyim sonra şunları yerleştireyim.
Şaka.
Şakanızı yiyeyim sizin değil mi?
Anne bunu çıkartamıyorum.
O
Canıma da değsin.
şaka yaptık ki.
Şimdi başka bir şaka yapalım. Dur ben şöyle bilek bileğimi de açayım.